Efendim, reklamların ardından Beyaz Ana Haber devam ediyor. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Toplum Kalkınmasında Gönül Elçileri programında vali eşleri ve koruyucu ailelerle bir araya geldi. Koruyucu ailelerden beklentilerini sıraladı Erdoğan ve koruyucu ailelik konusunda büyük yol kat ettik dedi. Doğru da tabii.
Özellikle koruyucu ailelik konusunda ön yargı bariyerlerini aşarak büyük yol kat ettik. Türkiye Diyanet Vakfı işbirliğiyle düzenlenen koruyucu aile panelleri zihinlerdeki soru işaretlerinin giderilmesini sağladı. Tanıtım filmleri, basılı materyaller, çeşitli etkinlikler, rehberlik çalışmaları ve medya desteği sayesinde kamuoyunda önemli bir farkındalık oluştu.
Koruyucu ailelik konusunda büyük yol kat ettik dedi. Toplumda önemli bir farkındalığın oluştuğunu söyledi.
2002'de 500 koruyucu aile yanında 515 çocuk barınırken bugün 1051'i özel gereksinimleri olan 9335 çocuğumuzu 7817 koruyucu ailemize emanet etmenin hep birlikte huzurunu yaşıyoruz.
Emine Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Toplum Kalkınmasında Gönül Elçileri programında vali eşleri ve koruyucu ailelerle bir araya geldi.
Türkiye Yüzyılında kalpleri yeşertecek Gönül Elçileri projemize yeni bir soluk getirerek dayanışma geleneğimizi daha da pekiştirmeyi hedefliyoruz.
Koruyucu ailelerden beklentilerini de sıraladı.
Koruyucu aile olmak isteyen pek çok merhametli insanın maddi kaygılar nedeniyle gönüllü olmaktan çekindiğini de duyuyoruz. Koruyucu ailelerden yegane beklentimiz sevgi ve saygı tohumlarının yüreklere ekildiği dönemde yavrularımıza huzurlu bir yuva sunmalarıdır.
Devletin koruyucu ailelere önemli ölçüde destek vermeye devam ettiğini anlatan Erdoğan, depremde ebeveynlerini kaybetmiş bebeklere sahip çıkıldığını da vurguladı.
O günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle refakatsiz bebeklerimiz Cumhurbaşkanlığı uçağıyla Ankara ve İstanbul'a getirilmişlerdi. Tedavisi tamamlanan 0-1 yaş aralığındaki 53 bebeğimizin 45'i DNA eşleşmesi neticesinde yuvalarına döndüler. Bir bebeğimiz evlat edinildi, iki bebeğimiz koruyucu aile yanında şefkatle sarmalandı. İzleyen dönemde başkente nakledilen evlatlarımızla birlikte 25 bebeğimiz halen Ankara Çocuk Evleri Sitesi Müdürlüğü'nde koruyucu ailelerini bekliyorlar.
Efendim işte böylelikle bu akşam da Beyaz Ana Haber'in sonuna geldik. Öncelikle bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere tabii ki. Ve yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarımla sizlere keyifli bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.